Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Bu kostüm oyun beleşe vermişti bu arada. Hemen şöyle hızlı hızlı kostümleri göstereyim. Bugün oyunun en yakışıklı, en karizmatik, en güzel kostümüyle oynayacağız arkadaşlar. Kaligraf Jarvan dört. Bu kostüm inanılmaz yakışıklı, inanılmaz karizmatik, inanılmaz cool, inanılmaz güzel skill efektleri falan var. Ben bunun videosunu çekecektim, unuttum. Prestige Kaligraf Yasuo hala çekemedim ya. Oturacağım abi bir gün böyle tüm günümü vereceğim Prestige Kaligraf Yasuo videosu çekmeye. Tüm gün Yasuo oynayacağım ya. O video gelecek <laughs> abi kanala. Ama o video geldiğinde sizden bir on bin izlenme falan bekliyorum. Güzel like'lar, yorumlar bekliyorum. Şimdi Kaligraf Jarvan dördü aldık. Kostüm çok güzel, çok karizmatik. Takımda Irelia var, Jarvan var, Katarina var, Tristana ve Pyke'ımız var kanka. Tristana ile Pyke'ın ustalığı yoktu. Çaktırmadan göz ucuyla ben onlara baktım. Adam bin turuncu özlük Pyke kostümünü almış ama ustalığı yok reisimin.
Plunge into the lake of ink, cloak of the past.
Para bol olunca böyle <laughs> oluyor demek ki. Şuraya gidelim, totemimizi atalım. Videonun başında arkadaşlar bir like, yorum atarsanız çok sevinirim.
On the spot poetry is no easier.
Kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ücretsiz abi. Bu kick gibi abonelik değil. Tık diye abone oluyorsun, beleş. Yani burada ücret istemiyoruz. Abone olursanız sevinirim. Like, yorum zaten atarsınız kafanıza göre kankalar.
I fight for they once were.
Adamsınız. Şöyle Blue'dan başlayalım abi. Şimdi bu kostüm oynamış olduğumuz Kaligraf Jarvan dört kostümü. İnanılmaz cool, inanılmaz yakışıklı, inanılmaz karizmatik bir kostüm. Skill efektleri de keza bir o kadar güzel. Bayağı iyi bir kostüm. Kaligraf etkeninden bunu almadıysanız sadece bu kostümüm var demek için bile alınabilecek bir kostüm bence.
I come from a long line of just rule course.
Full siyah yeşil bir skill efektleri var.
I uphold that tradition.
Seslendirmesi falan. Ben oyun sesini yine İngilizce unuttum. iPhone on yedi aldığım için sesler İngilizce açıldı abi. Hiç de değiştirmedim açıkçası, üşendim. Hep de unutuyorum değiştirmeyi. İngilizce seslendirme kaldı ama olsun. İlk kanal İrelia helal. Mundo'yu nasıl kestin İrelia'yla lan? Güzel abi, gayet okey. Şöyle ormandan devam edelim. Mid'de Syndra Katarina matchup'ı var. Katarina bu maça çok iyi gitti mi gitmedi mi emin değilim kankalar. Katarina'yı ben direkt alınmasına da karşıyım aslında, Yasuo gibi bir tık. Güzel Katarina oynayanlar var.
History is written by the victorious.
İnanılmaz Katarina oynuyor elemanlar ama oradaki yengeç duruyor mu la? Bakayım. Yengeci aldı ya. E ormanına basayım. Ormanını dönmemiş olması lazım yengeci aldıysa. Aha. Smite yok onun. Güzel. Hiçbir şey yapamaz bu bana.
This is my charge.
Hiçbir şey yapamaz. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Yengeci almasaydı ben yengeci alıp ormanıma tatlı tatlı geri dönecektim ama baktım adam yengeci almış. Bir de Talon oynuyor. Talon Jarvan'a karşı zayıf bir şampiyon. Ultimden kaçıyor evet ama Talon'a karşı direkt tank almanız lazım kankalar. Bizim takımda da tek tank benim aslında. Full tank kasacağım. Şöyle base atalım. Üst side'a gitmemiz lazım.
We are nothing without those who came before us.
Kata toplarsın orayı. İyi Katarina oynayanlardan bahsediyorduk. Aldın mı kanka double? Evet, bu Katarina okey kanka, gayet güzel. Gayet güzel. Bazı Katarina'lar var abi. Aha. Çalamadı. Flash yok. Ama zıplar abi.
E dönecek de yok, o kaçar ya. Ormanını alalım. Adamı darlayabildiğim kadar çalamadı, güzel. Darlamaya çalışıyorum. Golemleri de çıkmış olması lazım.
Through ink and brush, all shall be revealed.
Bu ne yapıyor burada? Dayı, adamın golemleri var ya. Golemleri de çalsaydım bitirecektim adamın oyununu. Gromp'unu çaldım, kuşlarını çaldım. Yengeçlerin biri bende biri onda, gayet okey abi. Ne anlatıyordum en son ya? Katarina diyordum. Katarina var. Abi şu, <laughs> şu, şu cümleyi söyleyeyim. Adamlar flashsız Katarina oynuyor. Ignite bariyerli.
I will cast my enemies in a good light, always detail a righteous fight.
Tabii o adamlar top bir iki üç Katarina da. Onlar bayağı iyi oynuyorlar abi. Çok hızlı combo yapıyorlar ama o adamlar da artık O T P Katarina olduğu için Katarina dışında bir şey verdin mi oynayamıyorlar. Çünkü eller Katarina'ya alışık oluyor. Çok hızlı tuşlara basmaya alışık oluyor. Daha slow hero verdiğin zaman afallıyorlar abi. Lissandra gibi böyle biraz daha yavaş hantal hero verdin mi beceremiyorlar. O yüzden O T P Katarina'lar iyi ama O T P baktığın zaman başka bir şey oynayamıyorlar. O T P olmayın arkadaşlar. O T P olmak iyi bir şey değil. dört tane hero belirleyin. üç tane hero belirleyin kendinize.
For my ancestors.
Bu hero'ların dışına çıkmayın. Aslında yirmi yirmi beş hero oynamak iyi de Blue'su çıkacak adamın.
Cry,
Mesela ben ormanda ne kadar hero varsa hepsini oynayabilen bir insanım.
only inspiring to prove my worth.
Talon buraya geliyor. Gel bakayım. Geldi. Bilmiyor burada olduğumu. Çaldım onu da. Tamam.
The brush is mightier than the spear.
Kaçacak o. Nereden? Tamam, okey. Ultim var, ultim var. Okey, okey, okey. Çık kanka. Çık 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 çık. Lan çık oğlum. Lan çık lan. Oğlum çıksana kanka. Niye çıkmıyorsun? Sinirlendirme beni he. Tilt oldum. Neyse gayet okey. Gayet worth burası. Bariyer basamamış herhalde. Bariyer bait atmayı denemiş de. Hiç gerek yoktu kanka. Direkt direkt çıkacaktın oradan benimle beraber. Boşu boşuna adama kill verdik. Talon'u bayağı darladım bu arada ya. Talon'un oyunu bitmiş olması lazım. Şöyle red'i alalım. O bunda ne yapıyor o canla? Dayı sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun dayı sen? İrel yetişebiliyor mu? Minyonlardan zıplasan. Öldürecek oğlum bu beni. Bu ne? Oğlum kesiyor beni. Talon geldi. Dur sana yardım edeyim ya. Base atacaktım ama. Ultim dönüyor. Zıplayacak ultimden. Okey okey. Öyle, öyle bir denemeydi yani. Ş- şaka olsun diyeydi kanka o. Bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Aha. Oğlum Talon var ya. İnanılmaz tilt oldu şu an, biliyor musunuz? Talon Talon çok gergin şu an. Aha. Ölme ona. Talon flash attı. Abi.
Next time.
Katarina ölmedi de. Talon nereye kaçtı ya?
Savor this moment.
Ormanımı almamış. Direkt runlamış o ya. Direkt topuk abi. Direkt direkt topuk.
Gromp alalım. Koyduk abi base. Üçlü kuvveti bitirdik. Oyun beş üç dakika altıya geliyor. İyi ya. Ayakkabıyı da alalım artık.
It isn't enough to do and die.
Ayakkabı yok. Hiç koşamıyor abi benim karakter.
We must write and remember.
Geliyorum. Abi şu Jarvan'ın görünüşe bakar mısın ya? Bu kadar. Şu elindeki asaya bak. Sopa asa gibi duruyor. Pelerin falan var. Çok yakışıklı kostüm ya. Ultim var aslında.
We are nothing without those who came before us.
Yukarıya oynarız da. Neyse ejderi alalım. Aşağıdan kule verdik. Ne yapıyor dayı bu? Ne yapıyorsun dayı sen? Oğlum ultiyi ben o adama atmayacaktım ki. Ben de şeye bağlı.
Through ink and brush, all
Şey Swain'e atacaktım ultiyi. O da öldü, güzel. Ben orada Miss Fortune'u tek atar Pyke diye düşündüm.
your life.
Oğlum bu ne? Sakin ol dayım. Sakin ol.
I will cast my enemies in a good light, always detailed a
Talon yine öldü, güzel. Abi Talon'un var ya. Talon inanılmaz tilt ya şu an. Talon hiçbir şey alamadı. Ve her alacağı şeyde gidip adamı mepek gibi darlıyorum. İnanılmaz gergin o Talon şu an. Takımın ana bacı sövüyor olabilir. Takımının bir suçu yok aslında.
I must do what is right, serve what is sacred.
Ama takımına sövüyor olabilir. Çünkü neden olmasın? Wild Rift Türkiye babacım burası. sıfır iki oynuyor, dört bin gold'u var. Adamın oyunu bayağı bitti. Bayağı bayağı bitti yani. Bu saatten sonra kimseyi kesecek hasarı yok onun. Shutdown da yok takımda. Çok alamaz, shutdown da alamayacak. Geldim buraya. Swain buraya gelmiş.
Their wisdom
Güzel. Sende Ignites'a gerek var mıydı? Bilemedim kankam. Okey. Okey bence. Güzel. Gördüğüm herkesin üstüne atlıyorum. Çünkü neden olmasın? Jarvan oynuyorum yani. Bana bir şey yapamazlar. Smite'ım yok. Okey. Blue'su çıktı aldı. Burada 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 burada. Seni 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 var ya, sana oyun oynatmayacağım Talon.
only inspires to my work.
Sen var ya telefonu kıracaksın kanka. Parçalayacaksın o telefonu bugün. Bu maçtan çıktıktan sonra sen o telefonun üstüne basacaksın ya sinirden. Keseriz bunu. Attım. Miss Fortune abi. Kendi kendimi counterlamış olma ihtimalim var mı? Oğlum attım ulti, M F ulti koydu ya. Talon. Talon evet. Talon bir tık oyuna dönmüş olabilir kankalar. Şuradan bana bir gargoyle ver. Bu arada Jarvan Varus kombosu çok iyi oluyor. Az önceki muhabbetten ötürü. Yani Jarvan oynuyorsun. Çat ulti attın. Varus ulti attı ya.
History is written by the victorious.
Kaçamıyorlar ultinden. Kesinlikle yiyorlar Varus'un ultisini. Direkt kesiyorsunuz abi adamları. Jarvan'la birçok şampiyon e, combo yapabiliyor. Lissandra keza. Varus mesela. Birçok şampiyonla uyumlu oluyor Jarvan. O yüzden aslında çok güçlü bir pick ama bakmayın metada çok oynamıyorlar. Neden çok oynamıyorlar? Çünkü tank bir şampiyon.
Key to an exquisite brushstroke is decisive.
Tank kasıyorsunuz abi. Damage'i çok yok şampiyonu ve herkes bencil olduğu için Wild Rift'te herkes mükemmel e-sporcu, profesyonel oyuncu sandığı için kendisini. Herkes damage oynayıp Yone, Yasuo, Katarina, Akali oynayıp kendileri doksan dokuz yüz kill alıp oyun taşıyacaklar ya.
A brush is mightier than the spear.
O yüzden kimse bu tür şampiyonların yüzüne bakmıyor. Tabii İmparator Ligi'nde alınıyor gerektikçe ama işte bu elolarda mesela benim elom şu an çok düşük. Ben bu sezon kasamadım şu an için. Ama sezon ilerleyen zamanlarında neden olmasın? Sezon başındayız ya. İnanılmaz iğrenç bir eşleştirme sistemi var. Ki solo queue oynuyorum bir de. Daha da zor bir eşleştirme sistemine tabi tutuluyoruz solo queue oynadığımız için. Ya bu demek olmuyor ki kasamayacağım. Yine kasacağım. Şu an solo queue bağımlılığım tuttuğu için solo queue oynuyorum ama çekerim yanıma Gusto'yu, Zoe'yu, diğer arkadaşlardan birini.
Am I?
Yine patır patır elo kasarım. Ama ben bir solo queue oynama bağımlısıyım arkadaşlar maalesef. Üstümde alamet var. Darlarız burayı.
What I fight for, they once fought for.
Kata. Kata geldin, ulti attın. Kanka. Attın oraya ultini. Helal oğlum Kata. <laughs> Adamı baitledim oğlum.
Be my shield.
<laughs> Ah lan. Ölür bu. Bu Jarvan Türk mü? Oğlum Amerikalı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Çinli olsaydı like atardınız değil mi?
Brush it off.
Çekik gözlü olsaydı yorum atardınız değil mi? Ama bu Jarvan Türk. Öz ve öz Türk hem de. Öyle yani. Türk yani bu Jarvan. Güzel. İki ejder yaptık. Üç ejdere gidersek buz ruhu çok işimize yarar abi. Buz ruhu vurunca gerçek hasar veriyor fazladan. Patlaya gerçek hasar patlattırıyor. Yani true damage. True damage demişken Talon burada. True damage kostümleri de geliyormuş. True damage, Yasuo, Akali falan gelecekmiş.
I come from a long line of just rulers.
Aha.
Of course, I uphold that tradition.
Aklınızda bulunsun. Kovalasana onu. Oğlum Katarina'nın çok counter'ı var ya. Kaçıyor mu o? Kaçacak gibi. Buna, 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 buna. Hadi. Güzel.
Easy to read.
Kes abi Pep Guardiola'yı. Yeşil sağ mı kanka burası? Adam nickini Pep Guardiola koymuş. Futbol mu oynuyoruz oğlum burada? He? Böyle yatarsın aşağı. Baronu da alalım. Buraya Talon gelip bunu çalmayı deneyecek. Triss oradan, Talon ne tarafta acaba? Arkada mı? Aha. Kanka ölme lan. Öldün. Ne yapacağız?
Takes me to dry.
Güzel.
Have
Çok iyi.
fallen.
Abi Talon arkadan mı gelir önden mi gelir kestiremedim. Yoksa Triss'in benim dibime girip düz vurması daha mantıklıydı ama Talon arkadan gelse yine atlayacak Triss'e. Önden gelse yine atlayacak. Takımın midde push atması biraz saçma oldu ya. Takım gelse dört kişi olsak Talon Triss'i kesemeyecekti ama. N T ya. iki bir on bir oynuyorum, gayet güzel.
It isn't enough to do and die.
Abi yüz gold lazım. Amarant'ı da bitirelim, öyle base atalım.
We must write and remember.
İnanılmaz tank oldum ya artık. Karşıda beni kesecek hero yok. Yani çok fazla damage atan bir hero'nun beni kesebilir anca. Ama Miss Fortune almış adam A D C'ye. Kesemez. Lucian falan olsa keserdi belki de.
We are nothing without those who came before us.
Mid'de Syndra'ları var, damage yetmez. Talon bana sinek ısırığı gibi vurur. Mundo zaten tank. Yani karşıda şu anda tank Jarvan'ı kesebilecek hero yok arkadaşlar. Damage yemem. Lucian Kai'Sa falan olması lazım adamların bana vurabilmesi için de. Ölmeyin. Geldim. Aha. Yağdırın oğlum. Güzel. Mundo tek mi dedi lan o? Mundo fire, Mundo tek. Baba devam, baba devam. Oğlum vuruş lan. Ölsün o. Ama kanka ölsün o ya. O niye ölmüyor? Dayı. Ayıp ettiniz. Kuleyi alalım bari. Kuleyi de alamadık. Biz ne yap? Mundo tek diyor oğlum. Jarvan atlayacak üstüme.
Am I who they had hoped?
Siz hepiniz Mundo tek. Ölmeyin. Çaldım Blue'sunu. Talon sizi kovalıyor değil mi? Aha, kestin Talon'u, güzelsin. Buna ulti bastı bu.
Wisdom, protect me!
Oğlum. Öleceğim. Ölmedim. Ultim var. Ama keser Mundo beni. Çok iyi. Oğlum bu Jarvan halis mulis Turkish kanka bu arada.
Is my charge.
Onu söyleyeyim yani. Bir base atalım. Güzel. Gayet güzel. Bir de Fani hatıratı bitirelim. Mundo, Swain falan. Bunlar can çalıyorlar abi. Bunları bir engelleyelim. Jarvan cuk diye oturdu ya bu maça. Cuk diye oturdu bu arada. Cuk diye böyle. Gayet okey. Katarina iki dört oynuyor. Kanka bu maça Katarina gider mi ya? Sizin bu Katarina, Yasuo, Zed, Akali hastalığınız ne olacak ya abi?
Pride, nepotism, only inspire me to prove my worth.
Düşük ligde Akali, Yasuo, Katarina, Zed inanılmaz bir hastalık ya. Herkes kendini faker sanıyor abi. Yani hero'lar da güçlü değil canım benim. Güçlü olsa okey diyeceğim de. O dört hero'nun dördü de zayıf ya. Mid'de şu an Aurora çok güçlü mesela.
The ink and blood, all shall be revealed.
Ama kimse Aurora oynamıyor. İmparator'da banlıyorlar gerçi de.
Oynarız oraya. Flash. Güzel. Syndra'da flash yok. Beni kesemez bunlar.
Do what is right.
Beni kesemezsiniz abi.
Is sacred.
Hem tank kasıp hem bu kadar damage atmam normal mi benim? Çok iyi. Oynayın diğer şey yapıyorum. Talon arkada dragon alıyor. Ay aldım, ruhumuz vardı, adam ruhu aldı kanka. Niye kimse bir şey yapmıyor oğlum adama?
It's not enough I must take upon it.
Nereye gitti? Burada mı? Selamünaleyküm. Burada değil. Aa, ne, ne ara oraya gittin? Abi adam ruhu bozdu bizim. Buz ruhumuz vardı ya. Kötü oldu.
I come from a long line of
Ben orada adamları kesiyorum. Talon orada dragona vuruyor ya.
hold that tradition.
Sapık herif. Kaybedeceksin ki sen bu oyunu. Sen bu oyunu kaybedeceksin. Vermeyeceğim oğlum sana bu oyunu. Geldi. Ay Pyke'ın ultiye bak.
We must write and
Oğlum güzel. Şunu kesemiyoruz mu? Güzel. Niye bu kadar zorladı ya? Aha. Oğlum Talon Blue'sunu almadan direkt topuk atmış. Bak bakayım Bloom burada mı? Sen öleceksin kanka. Sana vermeyeceğim bu oyunu. Gel buraya gel. Bu ne oğlum? Canım gitmiyor bu arada benim. Güzel. Güzel. dört öldü. Oyun biter. Biter. Çok iyi. Güzel maçtı abi. Gayet güzel maçtı da. Yani bizim bot lane'in hiç ustalığı yoktu. Pyke ve Katarina bir tık vasat yani. Bayağı vasatlardı hatta Katarina ile Pyke ama. On damga olduk tekrar. Kafi abi, okey. Damga korumamız da devreye girecek. M V P'yi de aldık. Yani Jarvan dördün cuk diye oturduğu bir maçtı. Gayet keyifli bir maçtı. yirmi dokuz K damage atmışım. Gayet iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda kankalar görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.